Bak şimdi kardeşim, bak şimdi harika bir giriş yapıyorum.
Allah seni kahretmesin. Abi Phoenix al.
Lan oyun dondu.
Phoenix al.
Oyun dondu. Oyun dondu, alıyorum, oyun dondu. Kanka oyun dondu.
<laughs> Niye bağırıyorsun?
<laughs> Abi. Ha şimdi geldim, tamam.
Tamam Phoenix, Phoenix gitmedi, sorun yok.
Selamünaleyküm kardeşler. Merhaba merhaba merhaba.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Tamam bak bunları var ya, bunları adam edeceğim ben şimdi.
Rankın ne abi?
Allah.
Benim mi? Benim rankım yok bana soruyorsan.
Rank, unranked mısın?
Ha ne oldu ki?
Anladım abi.
Yalan söylüyor.
Ben sana bu sesle gitti bence top sekti.
Ne diyor ne diyor ne diyor?
Sana demedi bu arada, bilmiyorum ama.
Ha.
Bu sesle top sektir bir şey dedi ama kankam anlamadım.
Ha toksik dedi, toksik. Toksik.
Barcelona, Barcelona, Barcelona.
Konuşamadım bak, elim ayağım titredi.
İnşallah güzel bir el olur.
Allah diyen dağda kalmaz herhalde.
Bence olmayacak ama bilmiyorum.
Olsun, sonra çıkacağım.
Olmazsa bir numara bilmiyorum.
Bir daha hiç hayatım boyunca girmeyeceğim.
Bir numarasına girersin.
Neden ki?
Aga be.
Aga ama trolleyemem aga.
Sıkıldım çünkü ya, bu oyun sıktı. Karşıda C Cinet isimli bir adam var.
Kıldıysan orta parmağını içine. Evet, o kesin cinnet.
Kesin kaybettik.
Kesin kesin bu arada, kesin Cinet'tir.
Kim cin etmiş kardeşim?
Karşıda dört yok üç enter var. Bizde dört.
Ne yapayım?
Güzel.
<laughs> Oyun oyun geldi mi sende kanka?
Kanka oyun gelmedi bak. Abi bilgisayar.
Elim ayağım titriyor.
Kanka elim ayağım şu an var ya, elim ayağım. Aman Allah oldu böyle. Elim böyle şu an.
Bugün ışıyanların günü.
Görmek istemezsin.
Nihayet gücümüzü
Verdim mermiyi ağzına.
Lan oyun dondu, oyun dondu.
Başladım taramaya.
Kardeşim benim pingin oldu. Jet kardeşim. Reklam yapma. Neden yaptın ki şimdi?
Neden ya? Neden ya?
Reklam yapma, para ver.
Sayfayı büyütmem lazım. Sayfam var.
Kafayı bir üstüne otur.
Abi senin sayfan varsa sen büyük adamsındır.
Kardeşim ayıp ayıp ayıp.
Lan pingim var, pingim var. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
De iki tane eşek öldürdüm.
Boş boş.
iki yüz pingim var. Elim ayağım şu an var ya, elim ayağım.
Öldüm kanki, öldüm. Biz şimdi nane yemedik mi?
Yo. Ben yemedim ama sen yediysen bilemem. Yaş kaç?
Bloklayacağım seni. on dört.
Kaç?
on dört.
Oha sen bayağı büyüksün.
Ya abi.
Ben on bir.
Aynen <laughs> bayağı büyüğüm.
Kanka ben on bir.
Neden bombaya kafa atıyorsun abi?
Ya kanki önüme attın, ne yapayım?
Bombaya kafa atıyorsun abi.
<laughs> Tamam kanki, öyle yapıyorum.
Abi senin sayfana baktım ben.
Paket atıyorum abi.
Bayağı takipçin var mı senin?
Paketini de kullanıyorsun.
Var kanki ama büyümüyor ya.
Son otuz saniye.
Abi bir selfie alabilir miyim seninle?
Bir düşman kaldı.
Al böyle bıç.
Vermezsen. Vermezsen unfollow, tamam mı?
Yok.
Aga ne oluyor sana aga?
Ver, vermeye
Aa! Aa!
vermeye çalışacağım.
Aldım, ver.
Vermeye çalışacağım.
Hadi ver.
Neyi?
Bulursam Vereceğim Fox'yak.
Hadi bir daha.
Yarrağımı
Ama aç kaldım.
Ay.
Ama aç kaldım abi.
Ayıp. Aç kaldık, aç kaldık, aç kaldık.
Aç kaldık sıcı sıcı sıcı.
Üf, laf koyduk lan. <laughs> Günah.
Beyler espri yapayım mı?
Kankam bir dur.
Annenin adını söylesen güleriz.
Çete yazdım bakın.
Neyin adı ne?
So Sova'ya
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
gidiyorum, Sova'yı öldürmeye kanka, ne yaparsan yap.
Çete yazdım beyler espriyi.
Kanka sen var ya incesin ha. <laughs> Hayt.
<laughs> Kanki ince erkek erkekler kızlar bu ne diyor kanki.
Oğlum sen çok komiksin lan. Ah elimden kaçtı lan. Pardon, çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Hey kanki aynen elinden kaçtı aynen inandım.
Ben de gel, ben de, ben de, ben de gel. Abi şu hani pompalı silah var ya. Gel seni pompalayayım.
Çanta yolda.
İnce mizah.
Spike yerleştirildi.
Sıcı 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 mizaj.
O sen misin lan? Pardon pardon pardon.
Aha.
<laughs>
<laughs> Ya yine kör oldum.
Abi kendimi kör ettim.
Düşman görüldü.
Arasan böyle üç salağı yan yana bulamazsın amına.
Ayakta kalan son oyuncu.
Üç idiot amına koyayım, bunlar film amına.
Abi göze bakmıyorum, neden kör oluyorum?
Bunların filmi çıktı.
Nasıl film çıktı kanka?
Av başladı.
Kanal ne?
Oy, anana jet çektiler.
Chat sigara ne demek?
Kanka ben de bilmiyorum ki.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Kaan çok iyi.
Beyler size Phantom Show yapayım o zaman.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü.
Herkes daha gelsin abi.
Phantom Show mu?
Herkes daha. Herkes daha.
Jet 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 jet.
Oynayacağız.
Ben de gel, ben de sen, sen benimle gel.
Efendim.
Seni ben sevdim, gel benimle.
Geliyorum.
Senin isim ne?
Yuvamdan
Oğlum alma adamı, alma alma.
Ne yapacaksın kanka?
A-
Murat ismi.
İsmin ne ismin?
adamlara ben
Murat.
Koyun Turat. <laughs>
<laughs> Komikti kanki bayağı. Bir daha yapma böyle espriler.
Tamam yapmam.
Sonra hayatım boyunca başka espriye gülemeyeceğim.
<laughs> O zaman koyun Turat kardeşim.
<laughs> Asla asla.
Önden sen oyna, ben flashlayacağım. Oyna oyna oyna. Oyna.
hemen.
Ha bu sen misin?
Çanta yolda.
Ha! Lan ne onu kullandın?
Çanta yolda.
Oha ne yapıyorsun sen?
Bomba dostum yolda.
Kanki bak bir daha öte açacağım.
Çaktım. Ultim hazır.
Aha bak ultiye bak ultiye.
Elim çarptı. Ne yaptın sen? Ne bana vuruyorsun?
İzle.
Bakın şimdi eğlenmeye hazır mıyız?
İzle izle.
Aa! Ne yapıyorsun sen?
Spike yerleştirildi.
Ne yapıyorsun sen?
Aga.
Abi bu çok güzel bir şey.
<laughs> Beyler ben buradayım. Siz alın eli, tamam ben buradayım. Siz alın, ben burada A F K'yım.
Abi niye oynamıyoruz? Tek başıma mı oynayacağım?
Salak jet.
Dikkat
Salak jet. Salak jet. Adını duyunca oynuyor amına.
Gel gel A F K numarası gel.
Çok kötüsünüz.
Oo, adını duyunca oynamaya başladı.
Ne diyor bu? Ne? Aha skin oynandı. Ah! Ha geldi.
Onu vuramadım. Elim ayağım titriyor.
Öldü, öldü, öldü,
Ayakta kalan son.
El al var ya, el al bıçak, el al bıçak.
öldü.
Ha, alamadı enayi.
Salak.
Kanki ne yapayım?
Enayi.
Dörtte dört attım.
Enayi.
Chat.
Enayi.
Taraf değiştiriliyor.
Yabanda ateş hayat demektir.
Aha.
Ateşimiz olsun.
Şimdi şimdi şovu izle bak. Herkes bir sayda girecek bak, şimdi şovu izle.
Radiant olacağım.
Kanka ben de demir olmak istiyorum da olamıyorum bir türlü ya. Of çok üzülüyorum.
Zor kanki, demir daha zor. Radiant.
Demir çok zor abi.
Kanka vallahi ya.
Radyanttan zor dediler. Radyanttan zor dediler abi.
Nasıl olacağım? Taktik versene bana.
Görüş sağlıyorum.
Kanki Odin Show yapacaksın.
Düşman görüldü.
Aa!
Yılda hasar yemedim. Suyu suyu suyu.
Ha hayit. Jet kardeşim sen bana gel. Sen bana gel, sen bana gel.
Dolduruyorum.
Hop yukarı.
Ben ölüyorum eşek.
Ee İsa kardeşim.
Bomba dostum yolda.
Ben chat ben bir kilimi aldım.
Abi Jet öldü mü? Öldün mü? Sen ölürsen ben ölmeye gidiyorum kardeşim. Beni izle, beni izle. Sen öldüysen ben de geliyorum yanına.
Hadi seni izleyelim. Kur kur.
Ben de öleceğim sen öldüysen. Lan vursana beni.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha, bak geldim.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Bak bak bak.
Seni yalnız bırakmak istemedim. İyi yaptın mı?
Kendine.
Salak reis.
Annesine hükmettim onu. Hükmettim onlara, hükmettim.
Son sayı.
Silaha bak ya.
Kaan az oy.
Aha benim silah geldi.
Yanında.
Salaklar.
Benim silah geldi lan.
Dolduruyorum.
Jet.
Salaklar.
Benim demir silahım, tamam mı?
Reis salak değilsen olduğun yerde dur.
Ne yapayım?
Oy! Ne yaptın lan, lafı koydu.
Ha salaksın işte.
Onur'a şükür.
Abi yok. Yok
Kanki
Salak
böyle bir şey bu arada,
Instagram'ın
olduğunu
yok.
adı bile öyle.
bilemezsin. Bilemezsin.
Ne diyorsun?
Oğlum lafı koydu.
Bilemezsin.
Laf koydum.
Lafı koy. Lan şimdi ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben?
Aga adam ne yapayım dedi.
Orada.
Dikkat.
İzini buldum.
Çok oku.
Ah Sova. Sova kardeşim ne yapıyorsun ya? Reportlayacağım seni.
Çanta yolda.
Pardon abi, pardon pardon pardon. Çok özür, çok özür, çok özür.
Hop yukarı.
Gel kalalım burada. Kimse görmesin ya, gel.
Dolduruyorum.
Başla başla gel başla gel başla gel başla.
Görüş kısıtlanıyor.
Ne yapıyorsun sen? Sen beni sevmedin mi yoksa?
Sigara. Sevliyorum kanki silah.
Ben de sevleyeceğim. Gel, nerede sevleyebiliriz bunu?
Gel burada sevleyelim.
Tamam gel gel.
Kapat burayı, kapat, kapat burayı. Dur gel, gel önüme geç.
Gel kör olak.
Gel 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 sevleyeceğim.
Son otuz saniye.
Bak şimdi ele alacağız, tamam mı senle?
Abi çocuk, çocuk bizden
Sessiz.
Hadi gel.
daha.
Bak şimdi bak, sessiz İsa. Bak şimdi bak bak bak.
Dikkat dikkat. Ultim hazır.
Ulti attı ulti attı ulti attı, korkuyorum.
Aha
Ayakta kalan son oyuncu.
Geliyor.
sizin infonuzu verdim, öleceksiniz şimdi.
Allah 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 Allah. Ah!
<laughs>
<laughs> Öldüm lan.
Savunucular kazandı.
Siniz ya.
Salak orospu çocuklar.
Tamam kapatın videoyu.
Phoenix kanki bayağı troll.